G büyük harfi, G küçük harfi. Göz, dal, ga, dalga, dalga. Gözlük, gözlük, gözlük. Karga, karga. Goril, goril, goril. Yengeç, yengeç, yengeç. Kan, gu, ru, kanguru, kanguru. Çekirge, çekirge, çekirge. Gergedan, gergedan, gergedan. Gün, gör, güngör. Göle, göle. Gitti, gitti. Güngör göle gitti. Güngör göle gitti. Bilge, bilge. Goril, goril. Gördü, gördü. Bilge goril gördü. Bilge goril gördü. Olgun, olgun. Gemi, gemi. Geldi, geldi. Olgun gemi geldi. Olgun gemi geldi. Ergül, ergül. Gül çok güzel, güzel. Ergül gül çok güzel. Ergül gül çok güzel. Gülten, gülten. Gri gömlek, gömlek. Giy. Gülten gri gömlek giy. Gülten gri gömlek giy. Özgün, özgün. Genç, bilgin, bilgin. Oldu, oldu. Özgün, genç, bilgin oldu.
Sim, ge, simge. Ge, lin, gelin. İ, le, ile. Gez, di, gezdi. Simge gelin ile gezdi. Simge gelin ile gezdi. Ga, ye, gaye. Bu, gün, bugün. Gölgeli, gölgeli. Gaye bugün gölgeli. Gaye bugün gölgeli. Gergedan, gergedan. Dalgalı, dalgalı. Gölü, gölü. Geziyor, geziyor. Gergedan dalgalı gölü geziyor. Gergedan dalgalı gölü geziyor. Özgün, özgün. Gün, gün. Oyun, oyun. Güzel, güzel. Özgün, gün, gün. Oyun, güzel. Özgün, gün, gün. Oyun, güzel.